Işık hızında mini oyun şifreli komboları çözen kanaldan merhabalar canlarım. Mini oyunumuz her gün bizim bir anahtar almamıza vesile oluyor. Çok önemli değil gibi ama başarımlarda gelebilecek ekstra mini oyun çözümleri bize avantaj katabilir. Örnek veriyorum, başarımlara der ki şu ana kadar 10 tane mini oyun çözdü, 50 tane mini oyun çözdü gibi ekstra bir avantaj katabilir. Boşuna mini oyun çözüyorum demeyelim. Her gün en azından bir anahtar için mini oyunlarımızı çözelim. Ekstra cebimizde olsun. Kombolarda, şifrelerde de aynı şey geçerli. Ve ışık hızında böyle haberler için, videolar için aşağıdan abone olmayı unutmayalım. Mini oyun için son 3, 2, 1 başlayalım. Umarım keyifli bir mini oyun olmuştur canlarım. İlk önce çözenler aşağı yorumlara abanmayı unutmasın. Hayırlı gecelerin olsun efendim.